Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda lineer kızak ray çeşitlerinden bahsedeceğim. Lineer kızak ray çeşitlerini Mermak CNC Market'inde 15 mm, 20 mm, 25 mm, 30 mm, 35 mm ve 45 mm olarak standart 4 metre boylar halinde bulabilirsiniz. Ürünlerimizi ölçü alanında belirtmek suretiyle dilediğiniz ölçülerde ücretsiz olarak kesimini yapıyoruz. Lineer kızakların üst yüzeyi taşlanmış olup bu sayede yataklara uygun bir hale getirilmiştir. Lineer kızakları daha uzun mesafelerdeki çalışma alanlarında kama yardımıyla uçtan uca ekleyerek çalışma alanlarınızı hedeflediğiniz boyutlara ulaştırabilirsiniz. Kare kesit imalatı sayesinde yatay ve düşey esnemelere, bozulmalara karşı dayanıklı bir hale getirilmiştir. Civata yerlerini de imbus civatalarla rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer ürün ve lineer kızak ray çeşitleri için Mermak CNC Market'ini ziyaret ediniz. Mermak CNC Market'i perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerimizi kullanabilir. Dilerseniz de toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleri ile ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Mermak CNC Market'i iyi günler diler.